Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için, değer verdiğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ederim.